Daha e, imparatorluğun kırıl, kuruluş dönemlerinde denizleri açılmışlardı ve en önemli ilk tersanelerini Gelibolu'da kurmuşlardı. Ama e, deniz aşırı gitmeye başladıkları uluslararası e, devletlerle ilişki kurarak denizleri açıldıkları dönemde ise e, büyük donanmaları için merkez üssü e, Haliç bölgesini seçtiler ve o günkü adıyla Galata. E, idi buranın adı ve büyük tersane kurulduğunda tersaneyi amire oldu. Tersaneyi amirenin kesin olarak hangi tarihte inşa edildiğine dair elimizde e, güvenilir bilgilere sahip değiliz. E, ancak mevcut tersane bölgesinin denizciliğe tahsis edilmesi ilk defa Fatih devrinde e, ilk işaretleri verilmiş olarak başlanmış. İkinci Bayezid devrinde bazı yapılar bölgeye eklenmiş ve nitekim bazı büyük gemiler inşa edilmiş olsa da asıl deniz üssü ve merkezi üs olarak teşkilatlanmasının Yavuz Sultan Selim devrinde olduğunu biliyoruz. Havuzların yapımı sırasında Osmanlılar Fransızlardan ve İsveçli Mimar ve mühendislerden yararlandılar çünkü bu havuz inşasına başlandığı sırada her iki devletin de daha önceden yapılmış benzer havuzu vardı. Fransızların Tolon Limanı'nda, İsveçlerinde, İsveç'te, bir de İngilizlerin Londra'da bir havuzu vardı. Ama Fransız mimar mühendislerle İsveçli mimar ve mühendisler bu havuzu yapabileceklerini, kendi diplomasilerini de devreye sokarak talip oldular. Her iki mühendis grubunun bu konudaki bilimsel, ve teknolojik yeterliliklerinin olup olmadığını test etmek üzere de Osmanlı uzmanları denizcileri bir araya geldiler. Bunun küçük bir modelini yapmalarını istediler. Sonra da bunun bütçesini çıkardığı her iki grup bunun üzerine Osmanlılar İsveçli mühendislerin teklif ettiği tarzı ve onların öne sürdüğü bütçe teklifini uygun görerek İsveçli mühendislere verdiler. Ve ilk havuz İsveçli mühendisler tarafından 1787-1800 tarihleri arasında yapıldı. Ve o havuzun yapılışı ilk örneğinden 30 yıl sonradır. Avrupa'daki ilk örneğinden 30 yıl sonradır ve dördüncüdür. 19. yüzyılda iki havuz daha inşa edildi. Biri 2. Mahmut tarafından diğeri Abdülmecit ve Abdülaziz devrine kadar devam etti yapımı ve genişletilmesi bu havuzların. tersane Amire'de inşa edilen gemilerin sayısı hakkında fikir vermesi bakımından şunu söyleyebiliriz. 17. yüzyılda tersane Amire'de kalyon veya kadırga veya onların küçüğü gemiler olmak üzere binden fazla geminin inşa ve tamir edildiğini Tersane muhasebe defterlerinden tespit edebiliyoruz. Bu da o günün veya bugünün şartlarında çok önemli bir sayı teşkil etmektedir. Burada inşa edilen gemiler Akdeniz'de deniz ticaretinin ve deniz güvenliğinin en büyük yetkilisi olarak yüzlerce yıl bu denizleri korudular. Tabii Kadırga döneminde ise ilk dönem teknolojisi olarak o zaman bu sahillerde gözler bulunuyordu. Adına göz dediğimiz gemilerin inşa edildiği denize indirildikten sonra da kış mevsimlerinde bakımlarının yapılması amacıyla kaza çekildiği gözler bulunuyordu. Bu gözlerin sayısı da bu sahil boyunca bazı dönemler için 200'e kadar ulaşmıştı. Tabii çok gemi inşa etme ihtiyacı olduğunda bu gözlerin sayıları arttırılıyordu. İmparatorluğun Akdeniz kıyılarında ve Karadeniz kıyılarında yaklaşık 80 civarında tersanesi vardı. Onların da yönetimi merkez üs olarak Haliç'teki bu tersaneyi amireden yapıyor, yapılıyordu. Dolayısıyla tersaneyi amire imparatorluğun sadece donanma inşa eden bir üssü değil, aynı zamanda da bir sanayi merkezi idi. 16. yüzyılın ortalarında bu tersanede 2500'den fazla gemi inşasında çalışan e, sanatkar olduğunu biliyoruz ki e, Haliç sahilindeki bu tersanenin varlığı Aynı zamanda Tersane'nin arka bölgesindeki yeni şehrin oluşmasında çok büyük etki oluşturdu. Nitekim Kasımpaşa bir denizci şehri olarak gelişti. Eski şehir hatları gemilerimizin inşası. Haliç Tersanesi, TDI Türkiye Denizlik İşletmeleri bünyesinde bulunan çeşitli tersanelerde ve Haliç Tersanesi'nde e, tamamlanmış projelerdir. E, fakat günümüzde tersanecilik faaliyetleri Tuzla e, tersane bölgesine kaydırıldan dolayı artık inşa faaliyetleri e, sahamızda yapılmamaktadır. Sadece son 3 e, adet Hasköy, Kasımpaşa, Sütlüce gemileri inşası e, ee, tersanemizin kızak sahasında yapılıp orada suya indirilmiştir. Üç tane havuzumuzun iki tanesini e, konvansiyonel kendi şehir hatları gemilerimizin ihtiyaçları için kullanmaktayız. Bir adet havuzumuzu da e, büyüklüğü itibariyle arabalı feriler için kullanmaktayız. E, yaklaşık olarak bir yıl takvimini düşündüğümüzde e, bu üç havuzumuzun e, faaliyeti e, yüzde olarak e, çalışma faaliyeti yüzde 80-90 arasında sürekli doludur. Bildiğimiz kadarıyla İtalya Venedik'te aynı şekilde bu düzeyde tarihi şekilde olan telsane, faal telsane var. Fakat Artık tersanecilik bir zaman, ekonomi işi olduğundan dolayı bir daha yeni teknoloji imkanlarla donatılmış tersaneler denizcilik sektöründe faaliyettedir. Bu tersanemizin hem eski gemilerimizi havuzlama ihtiyacını yapıp hem de bu tarihi havuz sahip tersanemizi bu faaliyetleriyle yaşatmaktayız. Faaliyet ettikçe faal halde yaşayabilir hiçbir faaliyet yapılmadığı takdirde bir gün işlem yapamaz duruma gelebilir. Dolayısıyla havuzlama yapılmasa bile havuz kapaklarımızın, havuz sahamızın operasyon faaliyetler yapılması gerekmektedir. Evet, kolay gelsin. Baş işleri de bitti. Evet. İlk mezun olduğumuzda işte çıraklık dönemi diyoruz biz ona. Burada ustalarımız vardı. O zaman bizi yardımcı eleman olarak veriyorlardı yanlarına. Çok şeyler öğrendik. Hep eski ustalardan öğrendik. Tabi okuduk, okulumuzu okuduk. Ama bir de pratik çok önemli. Ondan sonra biz usta olduk, biz gemi yapmaya başladık. En son yaptıklarımız işte Atanutkular nutkular filandır iki tane arabalı. Ee, ama o döneme kadar yapılmış olan gemilerin çoğunluğu yüzde sekseni hepsi burada imalatı yapıldı. Yani müthiş bir çalışma vardı burada. Hepsi böyle yan yana yarış yapıyorduk burada. Yani bir gemi orada, bir gemi burada. Oradaki ekipler, buradaki ekipler birbirimize gaz veriyorduk, yarış yapıyorduk. Yani gemileri daha önce bitirmek için. Şimdi onları tamirlerini yapıyoruz. İşte geliyorlar tamir ediyoruz. Tamire gelen gemi geldiği zaman bütün ölçümleri yaptıktan sonra bizim projelerimiz var. Geminin harici kaplaması deriz mesela. Bütün bölümleri, postaları, her şeyi belli. Harici kaplamasında nerelerden ne ölçümler aldık onları not ediyoruz. Resim üzerine işliyoruz. Yani gemi iki sene sonra buraya geliyorsa ben iki sene önce nereleri ölçmüşüm, nereler çürük çıkmış, nerelere bakım yapmışım, nereleri tamir etmişim. Hepsi zaten önümde. Belli. Yani öyle bir sistemimiz var. Şimdi gemiyi havuza aldığımızda ilk önce midyeli ve yosunlu haline geliyor gemi buraya. Havuzun içine girdiğinde. Biz bunu ilk önce yıkatıyoruz. Yeminin altını komple yıkatıyoruz, midyelerini temizliyoruz. Ondan sonra bizim ilk işimiz, benim branşım olarak saç kalınlık ölçümüne giriyoruz. Geminin projesinde saç kalınlıkları bellidir. 10 milim civarında oluyor arabalı vapurlarda kalınlığı. Standartı 10 milim ise biz bu ölçümlerde bunun %20 toleransı oluyor. Yani 8 milimin altına düşmüş olan yerler zafiyetli yerlerdir. Bunların yerlerini tespit ediyoruz. Ondan sonra 8 milimin altında olanları da insert olarak yeniliyoruz o bölgeleri. Bazen mesela büyük bir bölgede çürümeler oluşuyor. biz geminin bu tarafını komple açıyoruz. Ölçümler yapıldığı zaman tank bölgelerine zafiyetli yerler çıkıyor tank bölgelerinde. Bunlara dikkat ediyoruz. Mesela Tuzla'da bazı ölüm olayları oldu. Çok önemli. Biz burada gazfri yapmadan, tank temizliği yapmadan hiçbir işçiliğe başlatmıyoruz. Mutlaka temizliğini yaptırıyoruz. Cihazla tekrar kontrol ediyoruz. Gaz var mı, gaz birikimi var mı? Gazfri raporunu alıyoruz. Ateşli çalışma yapılabilir diye. Ondan sonra işe başlıyoruz yani. O çok tehlikeli bir olay çünkü. Hünkar bak. Orada çapak unutulmuş. Bunu güzel taşlattırıyorsun. Ondan sonra astar boya rütüşletip tekrar diğer kat boyaları hazırlıyorsun. Ama Mesela biz yıllardır bu gemilerle çalıştığımız için gemilerin her yerini ezbere biliyoruz artık. Mesela bir arabalı, 62 otoluk bir arabalı Allah göstermesin kapağını bir yere çarptığı zaman bu kapakta nasıl bir işçilik yapılacak? Kapağın ağırlığı, kaç ton geliyor, kaç metre genişliği, boyu ne kadar hepsini ezbere biliyoruz artık. Onların hemen işlemlerini hızlı bir şekilde hazırlayıp hemen imalatına başlıyoruz. Bizim meslek öyle bir meslek ki hiç belli olmuyor. Şimdi ani bir durum oluyor ki geminin altında bir anda bir delik oluyor veya bir yere çarpma oluyor. O anda biz hemen müdahale yoksa batacak gemi. Yani çok bir sabahlara kadar çalıştık. Sabahlara kadar. Benim branşım yeni gemi yani gemi inşa. Yani tamir daha basit oluyor. Yani yeni gemiyi yapmak daha güzel. Yani onu sıfırdan başlıyorsunuz böyle oluşuyor gözünüzün önünde. Yani daha zevk veriyor insana. Yani çok güzel bir meslek aslında bizim mesleğimiz. Bizim evde televizyonda bir gemi çıksa çocuklar der baba bunu sen mi yaptın derler bana. İşte biz de aşağı yukarı çoğunda emeğimiz var. Yani komple bitirmemiş bile olsan herhangi bir bölümünde mutlaka emeğimiz var. Vallahi ben yeni gemi yapılması için dört gözle bekliyorum burada. Her zaman zaten genel müdürümüzle falan şakalaşırız bir gemi yapalım şurada benim mesleğimle ilgili falan diye. O da inşallah bir müjde verecek bize bir gün. Burada bir gemi yaparız yine tekrar yeni bir gemi. Şehir hattı da olur, arabalı vapur da olur. Yani bunların hepsini açıyız yani. Burası ideal bir yer o konuda. Kızağımız hazır. Vinçlerimiz hazır. Yani eleman var. Her şey hazır yani yeter ki talep olsun. Özlemimiz biter yani ben aşağı yukarı 96, 2006, 20 senedir neredeyse 15 senedir gemi yapı yeni gemi yapılmıyor burada. Ee, çok yakın zamanda bu Haliç yapılmıştı. Bu kızak da yapıldı. Burada yapıldı. İkisi yan yana böyle peş peşe arka arkaya yapıldı. Onları denize indirmiştik. Ondan sonra yeni gemi yapılmadı. Bekliyoruz. İnşallah olur. Yeni gemi yaparız burada. Mezun olduğumuzda şu tersanede 2000 kişi çalışıyordu. Yani buralarda böyle bir boşluk göremezsiniz o zamanlar. Karınca gibi. Karınca gibi. Oralar iş dolu, buralar malzeme dolu, her tarafta insanlar çalışıyordu. Ondan sonra işte dönem dönem hep azaltıldı, emekli edildi. İşte bu hale düştük, bu hallere geldik yani. 35 yılda beraber çalışıyoruz. Benden bir yıl önce o 78 mezunu ben 79 mezunuyum işte 75 yılında o okula girdi ben 76'da girdim düşün işte her yukarı şey ne oluyor 36 sene oluyor işte. Yani burada işbaşı yaptık ondan sonra buradan herkes birbirini askere uğurladı. Askerden geldik yine işte yıllardan beri hep burada çalışıyoruz birbirimiz işte herkes çocuğunu evlendirdi. E, o Arkadaşının düğününe gitti, işte biz bilmem nereye gittik, böyle. İyi günde kötü günde her günde biz beraberiz işte. Bizim tamponlar da bitti. Evet. Ee, buradaki şimdi ağaç işçiliği kaldı, senin branşın. Onları tamam. ne zaman planlıyorsun? Ağaçları, Ağaçları falan. falan. Gemi, gemi yüzdüğü zaman gemi yüzdüğü zaman ilk kişi olarak bunları yapacağız işte. Okuldayken, biz okulken her yıl mezun olunca bizim yıllıklarımız vardı. Yıllıklarda herkese bir, mutlaka bir şey takarlardı yani, bir isim. Bana da o zaman işte İnce Mehmet dediler. Ben de bu İnce Mehmet şeyiyle alıştım. Hoşuma gitti. Yani özdeşleştik. Bana da yakışıyordu o zaman. Ve 36 yıldır İnce Mehmet olarak yani günümüze kadar geldi yani. Benim görevim ne? Geminin iç kısmında bulunan mobilya dekorasyon yani olarak düşündüğün zaman ağaçla ilgili her türlü şeyin yani takipçisi sorumlusu olarak ...ben bulunuyorum işte. İlk ben stajımı İlker kartel Gemisi'nde başlamıştık. O zaman yapılıyordu. Ya bu da demektir ki yani hemen hemen 30 tane falan gemiye... ...30-35 tane gemiye falan tekabül ediyor. %80 deniz üzerinde bulunan geminin hepsinde... ...bir emeğimiz vardır yani her noktasında biz. Çivi çakmışızdır yani. Ağaç türü aklınıza gemide gördüğünüz ne görebiliyorsanız yani sehpasından tutun taburesinden alabandası, tavanı, sürme iskelesi, geminin yan tarafındaki çıkma ağaçları onların hepsi burada yapılabilecek pozisyonda. İstanbul halkının gemilere yanaştığı zaman rahatlıkla geçebilsinler diye gemiye atmış oldukları bu iskelelerin imalatını yapıyor. İleride bizim iki numaralı havuzun orada eee diye bağlı bir şey var. Usta vardı. Çok e, komik ve, ve şakacı bir abimizdi. Kulaklar çınlasın şimdi yaşıyorsa. Allah selamet versin. Bugün traktöre binmiş böyle geliyor ben de şaka yapıyor falan dedim kenara bir çekildim. Doğru cumurluk havuza. Allah'tan havuzun içi su doluydu da <laughs> bir şey olmadı. Ya yani çok enteresan geliyordu. Sonra açtı kapağı, yüzerek dışarı çıktı. Yani öyle. Burada abilerimizin yani bizden büyüklerimizin çok değişik bir şaka anlayışları falan vardı. Biz tarih kokan bir yerde biz de tarih olduk yani. <laughs> 36 yıla biz de tarih gibi olduk yani. <laughs> Yürüyen tarih ya. Böyle işte. tahliye atölyesinde çalışmaktayım. 40 senedir hemen hemen işletmenin içerisindeyiz. Yani bu işletmeye geldiğimizde kendimiz çocuk yaştaydık. E, tabir caizse burada büyüdük. E, çocuklarımızı da buradan büyüttük, okuttuk. Burası e, Haliç Tersanesi'nin insan vücudundaki kalp gibi. E, nasıl kalp e, emme basma yapıyorsa, biz de burada e, tahliye atölyesi olarak havuzlardaki emme basma işlemi yapıyoruz. Dolayısıyla gemilerin karaya oturmasında burası o işlemi yapıyor. Tahliye atelesi 7:24 çalışmak durumunda. Dolayısıyla burada her zaman ışık yanmak ve ses duymak durumundasınız. Gelecekte arkadaşlarımız havuzlarda bulunan gemilerin kaçak sularını kontrol etmek durumunda. Su yükseldiğinde gece tekrar burada o makine devreye alıp havuzu sabah kuru vaziyette çalışabilecek ortam hazırlamak durumundalar. Havuzlardaki e, suları biz çekemezsek malum e, orada bir zeminde bulunmak mümkün değil. Biz e, burada çalışan diğer ustalarımıza ayaklarının basabileceği zemin tedariki yapıyoruz. Havuzlama işlemi yapıldığında e, gemi havuzu alınıyor. Kapaklar kapatılıyor. Vahfler açıldığında hangi havuzun valf açılmışsa o havuzun suyu altında bulunan şu zeminin altında bulunan kuyu hücum ediyor. Deniz seviyesinin takribi 10 metre altındayız. Bizim de bulunduğumuz zeminin altında bir 7 metrelik bir bölüm var. Burada takribi 120-130 ton mesabesinde işte bir kuyumuz var. Bu kuyu bütün havuzlarla irtibatlı. Dolayısıyla hangi havuzun suyunu buraya göndereceksek o kendi cebri gücüyle buraya geliyor. Makkenamızın alıcısı direkt olarak şeye bağlı, kuyuya bağlı. O kuyudan alıp suyu çıkışa basıyoruz. Havuzun dolumu da işler bittikten sonra Havuz kapağının üzerinde bulunan daha küçük kapakçıklarla denizle irtibatlı olan kapaklar açılıyor vafler marifetiyle. O kanaldan havuz dolduruluyor. Havuz tarafındaki su ile deniz tarafındaki su eşit mesafeye geldiğinde kapağın içinde bulunan su boşaltılıyor, duba haline getiriliyor, kapak yüzdürülüyor, kenara alınıyor, gemide çıkartılıyor. Burası şimdi içinde bulunduğumuz yer Haliç Tersanesi'nin tahliye bölümü. Ama aynı zamanda bu Haliç Havzası içerisinde hem karşı kıyıda hem de içinde bulunduğumuz yerde irili ufaklı değişik tersaneler var. Hem ağaç tekneler hem saç tekneler Balat, Fener'de, Hasköy'de, cami altında ve burada olmak üzere burası böyle bir sanayi havzası gibi değerlendirilmiş tam da yeri tespit edilmiş. Çünkü tersanacılıkta hem böyle bir derinlik hem de böyle bir durgun suyu bulmak gerekli. Burası tam biçilmiş kaftan olmuş tersanecilik için. Japonya 1990'lı yıllarda bir sene içerisinde 300 parça gemi denizi indirmiş, irili ufaklı. Bizim ecdadımız da 1500'lü yıllarda Camaltı ve Haliç'de olmak üzere 300 parça gemiyi bahardan bahara hazırlayıp Preveze zaferini kazanmış. O gün herhalde kimse hava hakim olamayacağına göre ya Kırı'da, ya denizde hakim olmalıydınız. Osmanlı sanıyorum bu ikisini de yapmış. Tabi zaman içerisinde burası değişik sebeplerle o günkü işlevini kaybetmiş. Şimdi tabi Türkiye'nin değişik yerlerinde işte Tuzla'da, Yalova'da tersine oraya doğru kaymakta. Burası şehir içinde kaldığından Tabii bu bu vesile şunu da söylemiş olmak isterim Burası için belki ileride müze olma söylenti bizim de kulağımıza kadar geliyor ama burayı sadece o bildiğimiz klasik manada müze yaptığımızda sanıyorum burayı bakmak ve kollamak ve bizden sonraki nesillere ulaştırmak bana göre daha zor Peki ne yapalım derseniz bence burayı çalışır müze halinde tutmak lazım. Maçkalı'ya bir göster oradan şaftı. Maçkalı'ya şaftı göstereceksin şaftı orada. On kez diyerim oraya O da atölyenin içerisindeydi. Dün pervaneyi yanlış işlediler. Hee. Pervane nasıl yerine taktık 4 cm geri kaldı. Halil Gönceli dedi iki tane flanj keselim. Sederbenin o yerine flanj koyacakmış. Sederbenin o yerine. Ondan Şimdi. sonra iki tane iki tane 5 cm. Ne yaptın şeyleri kanatları? Kanat söktük, ki ettik. Problem çıktı mı? O değiştirdik. Hmm. Sonra gres bastı. Ne kadar bastın gres? İki tane ke gres bastı. Bu kanadın bir tanesinde bir şey ne vardı Kaynak İsmail Usta. Ne yaptın Aynen sen Şimdi Ergun, Efendim. bu bittikten sonra e, montaja başlayacağız. Sen gemiyle konuş, boya ve raspayı ayarla. İki gün, bize iki gün ihtiyacımız var, Onu organizasyonunu yap. Onlar bitince hemen arkadaşlar montaja başlayacaklar. Gemiyi de pazartesi falan yüzdürmemiz gerekiyor. Ee, söz söyle söylemez size burada fayans işinden radar işine kadar bütün işler yapılıyor. Yani gemide, akla yani bir gemi dediğiniz zaman bir e, seri imalat yoktur, bir butik işlerdir bunların hepsi. İsteğe göre işlerdir. Dediğim gibi bir fayans, fayansdan başlarsınız. Radara kadar yani teknolojinin en ince noktasına kadar gidiyorsunuz. Benim lakabım Maçkalı. E, ee, lakabım bana ustam taktı. Şimdi burada o kadar kalabalıktık ki asıl benim adım İsmail. Fakat bizim atölyede burada beş tane İsmail vardı. Şimdi İsmail dediğin zaman beş kişi birden kalkıyordu. Onun için herkese bir Lakaptı Abdullah. Ben Trabzonluyum. Trabzon Maçkalıyım. Onun için benim adım Maçkalı kaldı. Biz 1973 senesi Gemi Yapı Meslek Lisesi'ne girdikten sonra birinci, ikinci ve üçüncü sınıflarda biz atölye dersinde bu atölyelerde çalıştık. Yani 74 senesinden itibaren bu tersanesinin içindeydik. ya yani. Bütün torna işlemleri, freze işlemleri bu atölyede yapılmaktadır. Şehir mevcut olan gemilerin yüzde 90 diyebilirim. Tersane imalatımız da sıfırdan yapılmıştır. Eskiden dökümhanemiz vardı Tadiş Tersanesi'nde. Tabii dökülüyordu. Bütün pervaneler hepsi burada dökülmüştür. ya. Yani. Bütün gemilerin pervaneler burada dökülmüştür. Bu gemilerimiz her 4-5 senede bir Lloyd muayenesine açılır, liman muayenesine açılır. Bu ee, olaylarda şaplar çekilir. Şu anda yaptığımız şey, şaftı buraya getirdik. Bu esnada, sökme esnasında e, sancak pervanenin çatlak olduğu görüldü. Bu e, tabii Lloyd'a bildirildi. Tamire gönderdik fakat tamiri mümkün olmadığı için pervanemizi sıfırdan dökülüp geldi. Çok Konik değil. alıştırmasını tekrar burada yapıyoruz. Bu tabii uzun bir süreç, alıştırma, yoklama, söküp takma bir işten beraber. Bu olay iki eee koninin birbirine iyice alışması lazım. Alışmadığı zaman geminin manevra sıralarında ileri ve geri manevralarda şeyin pervanemizin düşmesine kadar gider yani. Onun için bu alışma bu sistemin en önemli şeylerinden bir tanesi.